Ve gülerek söyledim hatta. Ben öyle duydum çünkü.
Yani şaka mahiyetli.
Ya şaka mahiyetli tabii ki söyledim. Ciddi söylemedim ben ona. Artı ben öyle duydum. Bana hep öyle söylerler. Ben ne duyduysam onu şey yaptım. Yani ben öyle yetiştirildim. Ben o şekilde büyütüldüm. Ama kaba ama saba yani sonuçta. Benim şivem bu. Benim konuşma tarzım bu. Ben onun zaten benim ona karşı özel...
Ama başka bir problem yoktu sizin aranızda.
Hayır ya, benim zaten ona karşı özel bir gıcıklığım olmuş olsaydı hakaretse hakaret değildir bu yani. Ben daha güzel hakaretler ederdim ona. Kişiliğine, şahsına ait. Onu da bilmiyor muyuz? Onu da biliyoruz evelallah. Hakaretin ne demek olduğunu, ne şekilde hakaret edilmesi gerektiğini de. Ama benim onunla o kadar büyük bir problemim olmadı ki ben ona kalkayım da onun kişisel şahsına, yok kişiliğine. Ben onun zaten kişiliğini bilmiyorum ki ben onun kişiliğine hakaret edeyim yani. Kişiliğinin ne olduğunu çıkaramadım ben onu zaten. Çözemedim ben onu. Aslında onun yaptığı hata o kahveyi oraya nasıl dökmeyi başarabilmesi yani, anladın mı? O kahveyi oradan nasıl o ocağın üstüne döktü? Nasıl başardı bunu? Çorba yaparmış gibi kahve yaparsa öyle olur. <laughs> Ben onun şahsına hakaret etmiş olsam ben onun döktüğü yeri siler miyim? Kirlettiği yeri temizler miyim ben? Gel derim kardeşim, temizle derim pislettiğin yeri derim. Nasıl bir stratejiyse hayatımda ilk defa strateji diye bir şey duyuyorum. Stratejinin anlamını da bilmiyorum. Sayesinde öğrenmiş oldum. Bir kelime öğrendim. Strateji diye.
Ay aynı çok.
Harbi diyorum bak sana. Hayatımda hiç strateji diye bir şey duymadım ben. Duymadım yani. Strateji nedir bilmiyorum ben. Nasıl biz ondan değişik şeyler öğrendiysek, değişik şiveler duyduysak o da benden değişik şeyler öğrendi. Bak değişik şeyler duydu. Yaşlı teyzelerimiz böyle söylerler. Onu öğrenmiş oldu mesela. Bir de karı olacaksın işte, bak sakarsın demek istedim ben ona orada. Benim karşıma çıkarılan sebebe bak. Başka sebep bana akıllı mantıklı böyle aklımın alacağı düzgün bir sebep çıkarsınlar karşıma. Yemin ederim ellerini öpeyim ben onların ya.
Evet. Bir saniye ben bir iki kelime konuşayım sonra meydan zaten sizin. Allah Allah. Evet Ebru'cum.
Efendim Öykücüğüm.
Aynur Hanım'ın açıklamalarını dinlediniz.
Dinledik.
Ve çok dikkatli dinlediğinizi gördüm, izledim.
Evet.
Şimdi bu husus üzerine acaba nasıl bir açıklama yapmak istersiniz? Strateji neymiş bilmiyormuş Aynur.
Şöyle bir şey. Strateji neymiş bilmiyormuş diye ben buna inanmıyorum.
Çorba gibi kahve mi yapıyorsun?
Gayet iyi biliyor. Aynur'a ben yemek yapma yarışması olsa ben buradan söylüyorum 10 basarım.
Hı.
Ben bunu o kadar iddialı söylüyorum ki çünkü sırf Türk yemeklerine değil, Hint yemeğinden tut, Japon yemeğinden tut, Yunan yemeğinden tut.
Dünya mutfağı.
Dünya mutfağını biliyorum. 14 yaşından beri çalışıyorum mutfaklı ortamda ve
O zaman eğer Aynur hamarat olduğu için oyları alıyorsa Ebru diyor ki ben ondan hamaratım. Doğru mudur?
kesinlikle.
Bir de onun üzerine şöyle bir yorum yaptı. Bu benim şivem, bu benim aksanım, biz böyle konuşuyoruz. Yok öyle saçma şey. Ben İzmir'e çok gittim. İzmir'de çok arkadaşlarım var. Geliyorum gidiyorum diye konuşuyorlar ama hiçbir zaman karı olarak hitap etmediler bana. Her zaman hanımefendi olarak hitap ettiler. Eğer şivesi bozuk olacak birisi varsa o evde, o da benim. Yurt dışında doğdum, büyüdüm diye. Ve ben ağzıma böyle bir kelime almam. Kabul etmiyorum.
İzmir'den bir izleyicimiz bizi arıyor. Fatoş Hanım hoş geldiniz. Görmedikleriniz duymadıklarınıza. Gel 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 gel.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Günaydın Öykü Hanım, nasılsınız?
Biz çok iyi, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim.
Ne yapıyorsunuz sabahın köründe?
Sabah köründe kalktım, sizleri izliyorum. <laughs>
Şahane. Peki başka ne yapıyorsunuz?
Oturuyorum işte, kahvem yanımda.
Oturuyorsunuz evinizde. Şöyle bir uyanayım oh dediniz, açtınız televizyonu.
Evet.
Peki dinliyoruz.
<laughs>
Biz burada şenlik halindeyiz. Siz de katıldınız mı bize?
Evet, görüyorum zaten bayanları. Birbirlerini yiyorlar.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Öykü Hanım,
Siz de katıl. Efendim Fatoş Hanım.
ben Aynur taraftarıyım.
Aynur taraftarı.
Evet, onu
Ebru da
Hoş geldiniz.
çok seviyorum.
konuğumuz.
Ebru'yu hiç ama hiç sevmiyorum.
Olabilir.
Bu karı meselesinde de Aynur'un haklı olduğunu inanıyorum. Çünkü Aynur onu kötü bir niyetle söylemedi. Arkadaş ortamında, yani şaka bir halinde Ebru
Daha kötü. Böyle bir şaka kabul etmiyorum.
Kötü niyetle sözde söylememiş. İster kötü niyet olsun, ister iyi niyet olsun. Bunu hiçbir zaman konuşmaması gerekirdi.
Peki şöyle Fatoş Hanım'a şunu hatırlatalım.
Bir saniye izin verir misiniz hanımefendi? Siz zaten her gün orada konuşuyorsunuz.
Fatoş Hanım bir de şöyle bir şey.
Doğru söylediniz. Buraya konuşmaya geldik. Siz de buyurun.
Ya.
Keşke İstanbul'da olsam da gelebilsem.
Ağlamak istiyorum. Susun.
Büyük İstanbul.
Fatoş Hanım bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi bir şey hatırlatacağım şimdi size. Aynur ne dedi? Hakaret etmek gerekirse ben alasını da ederim dedi.
Evet.
Ya bu noktayı da kaçırmamak lazım. Demek ki hoşlanmadıkları bir durum var karşılıklı Ebru ile aralarında. Ya bu niyetle belki ağzından kaçmış olabilir mi?
Ama
Kesinlikle değil, asla hakaret değildir mi diyorsunuz?
yani hakaret olduğunu sanmıyorum. Çünkü arkadaş ortamında dikkat ederseniz zaten yemek yapılırken söylenen bir laf.
Hı hı.
Ki hanımefendi, yani Ebru Hanım şey söylüyor. Yemek programı gibi bir yarışma olsa ben Aynur'dan daha iyi yemek yaparım, üstüne basa basa söylüyorum dedi.
Evet.
Ben buna inanmıyorum. Kendisi tuzlu kahve yapıyor.
Siz bilirsiniz.
Daha kahve yapmayı beceremeyen bir insan nasıl yemek yapacak? Çok merak ediyorum.
Mısınız pardon, öyle hissettim.
İzmir Ebru'dan nefret ediyor.
Tanıdığı biri.
Bunu söylemek istiyorum. Aynur taraftarıyım.
Şimdi şehir adına konuşmayalım. Biz
Hiç zannetmiyorum.
şimdi geçmişe dönüp Ege bölgesinden Ebru'nun aldığı oylara göz atmayalım <laughs> isterseniz.
Yani.
Ama var ya bütün İzmir.
Mutlaka birileri göndermiştir.
Ama Aynur daha çok
Akrabası mısınız, affedersin. Sanki Aynur'un akrabası gibi geldiniz bana.
Tabii ki canım ya aynı. Bir dakika ne olur, ben yavaş yavaş takip edemiyorum. Ben daha ilk kez hayatında sabah programı yapmış bir insanım.
Bir şey sorayım o hanımefendiye. Siz Aynur'un akrabası mısınız merak ettim. Sanki bir tanıdığı gibi geliyorsunuz bana.
Anlıyor.
Anlayamıyorum sizi, duyamıyorum.
Gülşen Hanım.
Bir saniye.
Siz Aynur'un akrabası mısınız?
Ben tercüme edeyim. Şimdi buradaki izleyicilerimiz yok.
Hayır, akrabası değilim.
Ha.
Onu çok seviyorum, onu çok doğru buluyorum.
Ay sanki
Teşekkür ederiz Fatoş Hanım katıldığınız için. Size şahane bir gün diliyoruz ve biz de bir görmedikleriniz, duymadıklarınıza devam ediyoruz. Ebru. Ebru, söylemek istediğim bir şey var mı?
Efendim. Vallahi Fatoş Hanım beni sevmediğini söylüyor. Beni tanımıyor daha beni sevmesin. Ya da beni birisini... Yani sonuçta aynen dediğim gibi yani herkesi memnun edemem.
Sizi çok seviyoruz.
Sonuçta bir insandan nefret etmek için ilk önce onu sevmek zorundasın. Eğer Fatoş Hanım kendisine karı olarak hitap etmekten bozulmuyorsa o da onun karakteri. Ben bozuluyorum, ben kabul etmiyorum. Ve sonuçta
Yani başından beri sizi karşı karşıya getiren ilk konu buydu.
kabul etmiyorum. İlk konu buydu ve bundan sonra zaten kendisinin de dediği gibi bu olmasaydı Öykü Hanım başka bir şey olurdu. Niye biliyor musunuz? Çünkü patavatsız. Ağzından çıkan kelimeyi duymuyor. Ve söylediği zaman arkadaşım çatıda bir olay oldu, konuşmaya başladık. Arkadaşım benimle konuşma dedim, benim kalbimi kırdın. Kalbimi kırdığımı belli ettiğim halde bana dönüp dedi ki çok ukala bir şekilde, o zaman hiç konuşmasaydın benimle. Ben seninle zaten konuşmuyordum ki.
Peki, şimdi kırılan kalplerden bahsederken evde kalbi kırılan bir yarışmacımız daha var.
Evet.
O da Bikem biliyorsunuz. İmren karşısına geçti ve dedi ki ben seni sevmiyorum.
Evet.
Final akşamı da Bikem kalktı. Bana neden göstermeden böyle bir söz sarf ediyor ve hiçbir şekilde de açıklama yapmıyor. Bana bir adım atarsa ben ona bir adım atarım dedi.
Evet.
Şimdi bununla ilgili görüntülerimizi izleyelim. Sonra yorum yapmak isteyenler varsa bu arada e-mailleriniz de bizlere ulaşıyor. Onları da az sonra okuyacağım. Ama önce Bikem'in problemini bir izleyelim.
Nefret ederim insanlara akıl vermekten. Bunu da asla öyle algılama ama insanlara çok fazla ön yargılı yaklaşma bence. Şans ver insanlara.
Bir insandan elektrik almıyorsam, tamam mı? Çok denemişimdir o insandan. Hani ön yargıyı kaldırmayı, denemeyi. Ama sonunda gene aynı şeye dönerim. Onun için artık direkt olarak duvar örüyorum arama.
Mesafeli ol ama kırıcı olma en azından.
Çıkan öyle çıkıyor ya. Ya ben onları süzgeçten geçirip de böyle böyle de falan diye konuşamıyorum.
Ya mutlaka bu senin yapın, senin karakterin ama ne bileyim.
Hani bunlarla ilgili lafları bulamıyorum.
Bu insanın sana elle tutulur bir zararı var mı gördüğün?
Hayır yok.
Yok.
Çok iyi bir insan da olabilir.
Ha?
Dünya iyisi de olabilir. Ama ben böyle hissetmiyorum ya.
Şarkı söylemişsin batıyor sana. En fazla şey de ya Bikemciğim rahatsız ediyor benim yanımda şarkı söylemez.
Ben işte muhatap olmuyorum, anlamıyorsun sen beni.
Niye?
Yani hayır, bir şey kaybettirme.
Ya ne kaybettirir sana muhatap olmak?
Bak bütün herkes konuşuyor oturup. Bak çok şarkı söylemedi. Ben karışmıyorum bile konuya.
Farkındayım. Ama karışmam belki senin adına daha yararlı olacak.
Karışmıyorum.
Ama kırıcı değil, yapıcı yönde eleştiri.
İşte ben öyle olamıyorum.
Sen bence şu halinde de mükemmel bir insansın. Ama dediğim gibi seni çözebilene, anlayabilene, kavrayabilene,
Teşekkür ederim. Şu evde 15 kişi beni sevmez. 5-6'sı sever. O da beni çözebilmeye yakındır. Veya ben izin vermişimdir. Çözüyordur. Ama çoğunluk olarak sevmezler beni. Çünkü koyarım yani duvarım bir şekilde. Bir kendi beni iten bir şey var.
bu senin kafanda kendi kendine kurduğun bir şey bana göre ya.
Bak daha stüdyoda ilk